Bunları düşünürken kıpırdanıp duruyorum. Hoca bana kızıp dışarıya atsın diye yapıyorum bunu. Atsa güğümümü kaptığım gibi fırlar giderim. Aklım hep sokaklarda. Bir gün yine kıpırdanıp dururken hoca bana kızdı. Kulağımı sertçe çekip böyle yaparsan gelme bir daha mektebe dedi. Ben de zaten böyle desin diye bekliyordum. Eve varınca anneme söyledim. Hoca bir daha mektebe gelirsen seni döverim. Git şerbet sat. Burada öğreneceğini öğrendin zaten dedi. Bir daha gitmeyeceğim dedim. Tam böyle dememiş ama buna benzer bir şey söylemişti işte. Annem de iyi o zaman gitme sen de desin diye bekliyordum. Ama bunun yerine ertesi sabah benimle geldi. Mektebe koşarak gittik. Annemin adımlarına yetişmekte zorlandım. Ona bir türlü laf anlatamamıştım. Gelme dedi bana. Niye gidiyoruz? Gelme dememiştir. Vallahi gelme dedi bana. Ama şimdi sen de geliyorsun. Bari birimiz gidelim. Sana gerek yok. Sen dön tek giderim ben. Yemin etme bari edepsiz. Yalan söylediğin besbelli. Yalan mı? Sen söyle. Şerbet mi önemli, mektep mi? Mektep. Anne bari hızlı yürüme. Kaçmıyor ya mektep. Hiç değilse geç gidelim. Başlarında erkek yok. Bu kadın bir başına sokakta geziyor der el alem. İşimizi hızlıca bitirip dönelim. El alem kimdi bilmiyordum. Ama her kimse annem ondan çok korkuyordu. Hep evde oturuyor, hiç dışarıya çıkmıyordu. Mektebe varınca hocama babamın şehit düştüğünü, başka kimsemizin kalmadığını, tek kazancımızın şerbet olduğunu, beni idare etmesini söyledi annem. Başını salladı hoca. Ben babamın şehit olduğunu o gün öğrendim. O zamana kadar hep babam gelecek diye bekliyordum.